Bütün misafir kardeşlerimiz, daha doğrusu ev sahiplerimiz hoş geldiniz. Gazete biliyorsunuz bizim böyle bir ihtiyacımız vardı. Daha önceden haftalık İttihat Gazetesi çıkıyordu. Bak günlük gazeteye bir ihtiyacımız oldu. Hatta öyle ki şimdi davalar bu ihtiyacın esas temelinde şu şey yapıyor. Ee, benim tespitlerime göre herhangi bir davadan, yani Risale-i Nur davasından beraat ediyoruz. Kitaplar iade ediliyor. Fakat onları basacak bir gazete, bir kimseyi bulamıyoruz. Çok böyle müracaatlar yapılıyor. En böyle bildiğiniz, yani şimdi şu anda isimlerini vermek istemiyorum. Ondan sonra e, sağcı, Müslüman görünen gazeteler basamıyor, basmıyorlar. Hatta benim şahit olduğum yine bir şey var. Bir gazeteyle anlaştık. Şu kadar para vereceksiniz dedi. Şu kadar da benim gazetemi alacaksınız dedi. Yani binlerce gazetesini alacağız. Ondan sonra ancak böyle bir şeyi basabildi, iade ve beraat kararını. E, tabii bu her zaman böyle olmaz. E bir de günlük hadiselerden ihtiyacımız vardı. Mesela Zübeyir abiden de bir, bir hadise olmuştu. Zübeyir abinin şöyle bir hatırası var bende. Ben biliyorsunuz aynı zamanda Zübeyir abiyle beraber kalıyordum. Kardeşim dedi, <clears throat> bizim esas bu Yeni Asya gazetesini çıkarılmamızın sebebi şudur. Dışarıdaki insanlara yanlış anlatıyor. Bazı böyle sağda görünen efendim söyleyeyim gazeteler sanki Nurcuların efkarıymış gibi lanse ediliyor. Siyasi bilhassa içtimai noktalardan. Halbuki onların dediği gibi değil. E biz bunu nasıl böyle bir gazete çıkarmamızın sebebi, hayır ey millet, biz dışarıda gördükleriniz diğer gazetelerden değiliz. Bizim esas siyasi, içtimai, insanlara uygun e, fikriyatımız işte bu Yeni Asya'dır. Onun için hatta şöyle demişti, e, bir mesele olmuş da biz yani tavizkar da hareket edemeyiz dedi. Dinde taviz olmaz. beş yüz tane de satsak, aynen böyle bakın bana. Kardeşim de beş yüz tane de gazeteyi satmış olsak biz davamızdan muvaffak olduk demektir. Çünkü mühim olan e, istikrar çizgisini muhafaza ederek efendim onu bozmadan bir gazetenin çıkarılması. Neyse, Zübeyir, Zübeyir abi, evet. Zübeyir abi bizzat bana dediği bu. Yani diğer bazı işler, şimdi hani bildiğiniz şeyler, sağcı gazeteler filan, işte biz e, Nurcularla beraberiz. Ama diğer görüşler sahibi oluyorlar. Ondan dolayı da böyle bir gazeteye ihtiyacımızın olduğunu bizzat yok. beş yüz tane satsak davamıza muvaffak olduk. E, fazla satmak için taviz veremeyiz yani dinde. Bazı meselelerde böyle. Biliyorsunuz işte bazı mesele tabii şimdi burası pek uzun uzun anlatma yeri değil. İşte gazeteden şimdi şöyle bir durum oldu. Baktım gazete çıkmak üzere hazırlanmış vaziyette. Umumi Neşriyat Müdürümüz Mustafa Nezihi Polat. Çünkü bizim içimizde gazeteyi çıkaracak evsafta bir eleman yok. Teknik elemanımız yok. Gazetecilikten anlamıyoruz. Biz nur talebesiyiz her zaman işte dershanelerdeyiz. Ben Kutlu olsun, ben olayım. Medresede kalıyoruz. Mustafa Polat onun için Ankara, şey Erzurum'dan buraya getirildi. O çünkü çekirdekten yetişmiş bir gazetecimiz. Yazı İşleri Müdürü aranıyor. Yazı İşleri Müdürü de dışarıdan tutulacak. Onu ben hissettim. Onlar, onlar da fazla para istiyorlar tabii. Yani bir yazı işleri müdürünün aldığı maaş. E biz de haliyle e, bizim zamanımızda böyle vakıflara para mara verilmezdi. Maaş falan yoktu. İşte Üstad Hazretleri'nin tayinat dediğimiz bir şey vardı. Günlük bir ekmek parası bize verilirdi. Onun dışında hiçbir şey verilmez. E, kendi yağımızla kavruluyoruz. Ben gittim. Dedim ki ya madem böyle arıyorsunuz, para almamak şartıyla hiç maaş da istemiyorum. Yalnız beni medresede, çünkü o zaman biz e, şöyle bir hizmet de vardır. Yeni başlamıştı. Rahmetli Tahir abi Zülfükar'ı yazmıştı. Zülfükar'ı eliyle, Kur'an hakkıyla. Onun basımıyla meşgulüz. Şeyle, tekstil makinesiyle. Beni buradan bizzat gel gazetenin başına otur dememek şartıyla. Ben serbestim, siz de serbestsiniz. Ondan sonra ben yalnız işte bu isim şey mahkeme şeylerine e, gider, giderim. Onun dışında başka bir şey benden istemeyin. Para da istemiyorum. Zaten senelerce parası çalıştık biliyorsunuz ondan sonra. Gazete böyle yani kısaca benim aklımda gelen şey bu. Yalnız bakın belki başka konuşanlar olacaktır. Şöyle bir hatıram da var benim. Bir gün gazete e, rüyamda ben kolay kolay rüya pek seçemem. Rüya gördüm. Rüyada <clears throat> benim haberim olmadan baktım Yeni Asya Gazetesi'ni görüyorum. Şurada. Yeni Asya Gazetesi'nin aynı Yeni Asya o dişi şeylerle yapılıyor hani biliyorsunuz o başı gazetenin şeyi.
İslam'ın sesi olarak, İslam'ın sesi yazıyor. İslam'ın sesi olmuş. Allah Allah. Ben de o zaman diğer abilere dedim ya, ya abi ya biz güya gazetenin müdürüyüz. Benim haberim yok ama hoşuma da gidiyor yani. Hoşuma gidiyor böyle bir nevi gülerek. Benim haberim olmadan gazetenin adını değiştirmişsiniz, benim haberim, o da gülüyor falan böyle. Ondan. Yani hakikaten İslam'ın sesi olarak gördüm ve inşallah öyle olacaktır, öyle devam edecektir. Cenab-ı Hak şaşırtmadan, taviz verdirmeden gazetemizde kesinlikle şunu arzu ediyorum. En ufak şekilde yani yayılacağız, çoğalacağız ama efendim ne yapalım zaruret var diye, işte zaruret var diye taviz verenlerin durumunu görüyoruz, gördünüz. Şaşalı gazetelerin ne duruma düştü? Sıfır oldular. Hep oradan başlıyor. Reklam geliyor, efendim söyleyeyim. İşte şuradan taviz, buradan taviz. İşte Zübeyir abi ona muhtar olduğumuz için bir mesele mücadelesi verdik. Kardeşim dedi, dinde taviz vermeyiz. Bizim gazeteyi çıkarmamızın esas sebebi Efkar-ı Umumiye bizim içtimai siyasi görüşümüz işte bu Risale-i Nur gibidir, bu yazdıklarımız gibidir. Bizim dışımızda başka gazeteleri okuyup da bizimle sakın onları birleştirmeyin. beş yüz tane de bassak, onun için yani ya bazen şöyle oluyor, efendim çoğalmamız için işte şuradan ya reklamlar geliyor. Ben görüyorum şimdi, bunlara da çok dikkatli olmamız lazım. Ben bu işlerde çok hassasım. Bizim zaman, tabii bir de bizim zamanımızda gazetenin iki tane müdürü vardı. Biri ben, benim adıma çıktı. Bir de ya, şey, Neşriyat Müdürü Mustafa Nezih Polat. Şimdiki gibi böyle beş altı tane müdürlük yoktu o zaman. Her şey bizim sırtımızdaydı. Şimdi tabii gazetede bir sinek uçsa beni yakalayıp götürüyorlar. Hatta bir gün şöyle bir şey oldu. Ben <clears throat> Kayra abiyle beraber hani dedim ya, Zülfikar'ı basarken bir yandan o gizli özel yerlerimiz vardı. Şimdiki gibi serbest serbest değil. Herkesin bilmediği ancak hizmet ehlinin iki üç kişi, işte bir Tahir abi başımızda, ben varım, bir de Halil abi vardı, Koca Halil dediğimiz. Teksir yapıyoruz. Sonradan bir başka bir kardeş daha geldi bizim yanımıza. Ben gazeteye dedim ki her gün bana bir tane gazete gönderin. Her gün günlük, o zaman postaneden gelebiliyordu paketlenmiş vaziyette. Çünkü şimdi savcı beni çağıracak. E ben nereden bileceğim ne yazdığımı? Adam diyecek ki bunu niye yazdınız? Ya hangi yazı desem adam üzerime gülecek. Şu ne yazmışız bakalım bir ben ilk önce bir her gün kontrol edeyim, ondan sonra her gün gelirdi. Bir hafta on gün hiç kimse fark etmedi.
Sonradan orada çalışan kardeşlerden bir tanesi görmüş benim adımı. Yazı İşleri Müdürü Sabahattin Aksakal, Mustafa Nezih Polat, Mumin Neşriyat Müdürü diye. Oo dedi ya bu Sabahattin abi bizim ne olmuş falan dedi. E ne olmuş? Oradan biz, ya dedi müdür olmuş mu ya bu adam? Hiç haberimiz yok bu abi. Allah Allah. Şimdi Tahir abi de şöyle baktı, şaşırdı, Allah böyle bir şey mi var? Onların haberi yok. Tahir abi sonradan yaza, yazıhaneye gitmiş, bizim Bekir abinin bulunduğu yazıhaneye. Oradaki abilere çıkışmış, ya demiş kardeşim, ya müdür adamı bana benim emrime vermişsiniz. Ben onu nasıl emredeceğim abi demişler o Sabahattin kardeş. Zaten hep bizi bildiğiniz gibi e, ehl hizmet, onun öyle müdürlük falan sevdası öyle havalı falan durmuyor olmasın falan diye böyle bir takılmış onlara. Ya müdür adama ben ondan sonra e, orada olması lazım gereken benim yanımda falan gibi. Şimdi tabii on iki Eylül'de şimdi Kazım Bey sordu. Çok mücadeleler verildi biliyorsunuz. Çok mücadeleler yapıldı. Benim bir ayağım yani hilaf olmasın bazen gün aşırı, bazen haftada bir veya iki sefer sıkı yönetimdeydi o zaman. Şeyde e, ondan sonra bu Selimiye Kışlası'na çağırıyorlar. Şimdi Selimiye Kışlası'na çağırıyorlar ama tabii o zaman kanun manı yok. Açıyorlar telefon. Sabahattin Aksakal, e, buyurun benim gazetemizi kapattık. Ya niye kapattınız? E yok, kapattık, bitti. Yani nedeni yok. E peki yarın saat dokuzda burada olman lazım. Biz de daha o zaman yeni nişanlanmıştık. Ondan sonra evden helallik alarak işte bazen işte yani şeyimiz var da tam daha düğünde tam yapmış değiliz. Hanımdan falan bazılarından işte helallik alıyoruz. Muhakkak bizi tevkif edecekler. O şekilde gidiyoruz. Yani bu bir değil, iki değil, devamlı defaatla. Yalnız ben oraya gitmeden önce tabii ilk önce şeye giderdim. Babamdan gör, duyduğum, efendim, aldığım bir ders vardı. İşte ayet-i kürsüler, çeşitli duaları okuyor, sağıma soluma üfleyerek. İlk önce Selimiye Camii'ne gidiyorum. Camiler zaten kışlar yan yana biliyorsunuz karşılıklı. Selimiye Camii'nde ilk önce iki rekat namaz kıldıktan sonra Sekine'yi okurdum muhakkak. E, Sekine biliyorsunuz uzun sürüyor. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'a sığınıp hasbunallah deyip giderdim. Adamlar şimdi ben, tabi o zaman dokuz buçuk olmuş, neredeyse ona geliyor. Adamlar alışmışlar. Şimdi benim de gözüm gördü. Koskoca İstanbul'un emniyet amirini çağırmışlar gelmiş. Adam böyle hazır olarak duruyor. Git lan diyor mesela. Niye bunu böyle yaptınız falan. Yani şimdi böyle bir şey içinde düşünün. Müdür, biz elimizi kolumuzu sallayarak geliyoruz. Allah'a sığınmışız.
E, ya nerede kaldın? Niye geç kaldın? E, işimiz vardı. E, e, ne, ilk önce Cenab-ı Hak'tan müsaade şey diyor, müsaadesini alıyor. Ondan sonra diyor, sana geleceğim falan diye manasında. Böyle böyle her an, ama nasıl biliyorsun, öyle oluyordu ki zaman zaman devamlı kavga, gürültü, ben ayağa kalkıyorum, onlar ayağa kalkıyor. Neden böyle yazdınız, niçin böyle yazmada işte bu başörtü meseleleri, işte diğer çeşitli meseleler vesaire vesaire. Böylece dört yüz yetmiş gün biliyorsunuz gazetemiz kapanmıştı. Evet, o zaman hakikaten ciddi mücadele verdik ama ben şu andaki mücadeleyi yani şu şartlar içinde benim o çektiğim çilelerden daha üstün görüyorum ben şahsen kendi şeyimde. Yani hakikaten gazetemizi tebrik etmemiz lazım. Allah e, çalışanlardan e, razı olsun. Üslupları da çok güzel. Mesela bilhassa Kazım kardeşimi de hakikaten tebrik ediyorum. E, yani yazıları hakikaten yapıcı ve can alıcı noktalara da girişe e, giriyor ama yapıcı. Kutlar abinin bir ifadeleri var. Çok yapıcı mesela. Onu açmamak lazım. Şimdi her doğruyu her yerde söylemek lazım. Doğru olduğuna dair de vesikasız konuşmamak lazım. Muhakkak vesika. Biz çünkü Üstad diyor ya, bürhana tabiiz. Delile tabi. Yani bürhan göstermeden bana göre böyle olması lazım deyip kesip atan, çünkü ötekilerden bir farkımız kalmaz. Velev hakikat de olsa her doğru her yerde söylemek doğru değil. Çok teşekkür ediyoruz. Selamun Aleyküm. Allah'a emanet olun.